Karaağaç Halı Yıkama. Karaağaç Halı Yıkama, hijyenik koşullarda karaağaç halı, kilim, koltuk, battaniye yıkama hizmetleri veren Emiroğlu Halı Yıkama Tesisleri. Firmamız Tekirdağ Kapaklı Karaağaç bölgesinde hijyenik koşullarda halı, kilim, koltuk, battaniye yıkama hizmetleri vermektedir. Halılarınız tam otomatik makinalarda Covid-19 koşullarında özenle yıkanmaktadır. Her türlü ipek ve yün halılarınız uygun deterjanlar kullanılarak uzman ekiplerimiz tarafından yıkanmaktadır. Karaağaç Halı Yıkama Fabrikası. Emiroğlu Halı Yıkama, Karaağaç Halı Yıkama firmaları içerisinde lider halı yıkama firmasıdır. Müşterilerimizin bizi tercih etmesindeki en büyük neden profesyonel yıkama ekipmanlarımız ve konusunda uzman personelimizdir. Karaağaç Lider Halı Yıkama firması Emiroğlu'nu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Karaağaç Halı, Kilim, Battaniye, Koltuk Yıkama telefon numarası. Karaağaç Halı, Kilim, Battaniye, Koltuk Yıkama firmasına ulaşmak için iletişim numaramız olan 0530 204 52 84 nolu telefonu aramanız yeterli.